Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena inneke ta'lemu ma nukhfi ve ma nu'lin.
Bir kez Allah dese aşk ile lisan, dökülür cümle günah misli hazan. İsmi pakin pak olur zikreyleyen, er murada erişir Allah diyen.
Allah Allah demek ruha gıdadır, gıdadır, gıdadır. İsmin için bizleri affet Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. İsmin için bizleri affet Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Yoldaş eyle ya Rab bize imanı, imanı, imanı. İstediğim budur senden Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım.
كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Ya Rabbi, bu okunanlardan hasıl olan sevapları, hasaten geçtiğimiz ay içerisinde bizim Vefat kanalımızda isimleri yayınlanan
Adana'dan Ayşe Telli, Afyon'dan Keziban Çöygün, Afyon Başmakçı'dan Mehmet Korkmaz, Afyon Sinanpaşa'dan Bilal Sert, Afyon Sinanpaşa'dan Galip Kıvrak, Ankara'dan Menduha Aslaner, Ankara'dan Kemalettin Düzenli, Ankara Bağlum'dan Gülsüm Aytekin, Balıkesir'den Gülsüm Tezel, Balıkesir Savaştepe'den Süleyman Can, Bayburt'tan Hacer Sönmez, Bursa'dan Abdülkadir Sayak, Çanakkale Ezine'den Hatice Andaç, Çankırı'dan Yusuf Odabaşı, Denizli Honaz'dan Hatice Solmaz, Giresun'dan Nazmiye Karakus, Giresun Alucra'dan Zeynep Dede, İsparta'dan Ahmet Akkaya, İsparta Şarki Karaağaç'tan Safure Demirel, İstanbul Avcılar'dan Sevin Günal, İstanbul Beylikdüzü'nden Ahmet Faruk Şap, İstanbul Beylikdüzü'nden Nihat Köse, yine İstanbul Beylikdüzü Sami Geylani ki bu zat Seyyid Taha-i Nehri Hazretlerinin torunlarından Muhammed Salih Daru'nun oğludur. Agit Geylani'nin de amcasıdır. Allahu Teala onun büyük dedelerinin şefaatini hepimizi nail eylesin. Beylikdüzü'nden Süleyman İlmi Şahin, Beylikdüzü'nden Faruk Aşlakçıoğlu, Beyoğlu'ndan Osman Akay, Fatih'ten Yalçın Algüvenç, Gazi Osman Paşa'dan Hüseyin Solmaz, Halkalı'dan Halis Gün, Sultanbeyli'den İlhan Güneş, Şişli'den Profesör Nejat Veziroğlu, Pendik'ten Bayram Demirci, Kağıthane'den Zeliha Kaya, İzmir Kınık'tan Şenel Kökçü, Kayseri Yahyalı'dan Bahri Küpeli, Kırklareli'nden Feray Burucu, Kocaeli'den Sevim Fığlalı, Konya'dan Yaşar Kokay, Konya'dan Ali Fehim Yarar, Kütahya'dan Şinasi Dağıstan, Manisa'dan İsmail İba, Mardin Kızıltepe'den Kezzi İlhan, Niğde'den Emin Algan, Ordu'dan Hamide Doğan, Samsun'dan Sabri Bayraktar, Samsun'dan Osman Çalışır, yine Samsun'dan Salih Kahveci, İstanbul Bahçelievler'den Kadir Aksoy, Sivas'tan Süleyman Demir, Sivas Gemerek'ten Süleyman Celal Yıldız, Şanlıurfa'dan Mehmet Yeşilyaprak, Tokat'tan İsmail Cantürk, Tokat Almus'tan Recep İran, Urfa Siverek'ten Ramazan Akkaya, Van Erciş'ten Muhittin Arvas. Bu Muhittin Arvas amcamız da efendim Gavs-ı Hizani denilen Seyyid Sıbgatullah Arvasi Hazretlerinin torunlarından arkadaşımız İhlas Vakfı gönüllümüz Fırat Arvas'ın babası. Allahu Teala ona da rahmet eylesin. Onun büyük dedelerinin şefaatine bizi nail eylesin.
Amin.
Yozgat'tan Hüseyin Çetin, yine Yozgat'tan Pakize Çetin, yine Yozgat'tan Salih Şahin, Yozgat'tan Hatice Şahin, Yunanistan Gümülcine'den Nafiye Mustafaoğlu, Eskişehir'den Selahattin Onurbaş, yine Mazhar Geylani amcamız, Salih Geylani amcamız, İstanbul'dan Turhan Sevil, yine İstanbul'dan Fatma Sevil, İstanbul'dan Zerrin Sevil.
Ve cemaatimize uzaktan yakından teşrif eden bütün arkadaşlarımızın akrabayı talukatından, dedelerinden, ninelerinden, amcalarından, dayılarından, halalarından, komşularından, arkadaşlarından, kendilerinden dua isteyen bütün arkadaşlarından, refiklerinden, ahirete irtihal edenlerin ruhlarına da hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi.